Ankara'daki ilk abartı testi videomla karşınızdayım. Abartı testi olarak viral olan şeyler abartı mı değil mi sizler için test ediyoruz. Meşhur kavurmacı Suat Usta'yı test etmeye sanırım Ankara Hindistan Mahallesi'ne geldik. Mekan daha ilk dakikadan bizi büyük hijyen sorunlarıyla karşılıyor. Self servis kavurmamızı alıp sıra beklemeden yerimize geçtik. Normalde sıra olan bir yermiş. Gelelim kavurmaya. Ekmeği yarım somun ekmeği ısıtılınca çok sert ve kuru olmuş. Suat Usta'nın şerbet dediği ilik ve kemik suyu karışımı ete pek geçmemiş. Eti lezzetsiz, içindeki yağ dokusu ve sinir oranı çok fazla. Yerken çok rahatsız ediyor. İçinde tadını bastıran acı biber var. Hıçkırtacak derecede acı. Tüm tadı zaten tek başına baskılıyor. Sandviç küçük olsa da sürekli yağ ve sinir denk gelmesi, etlerin ağızda çoğalıyor olması, aşırı acı biber sebebiyle bitirmesi çok zor oldu. Sinekler mekanda cirit atıyor. Yemek yemenize de mani oluyor. Etin gramı belirtilmiyor ama güncel fiyat iki yüz T L. Şu anki koşullarda et kavurma için ortalama altı bir fiyat. Özetle lezzetsiz bir et kavurma, hijyensiz bir ortam ve göreceli uygun fiyat. Geçelim abartı skoruna. Abartı skoru on üzerinden dokuz. Tamamen abartı. İçerik üreticilerinin bu mekanı nasıl ve neden beğendiğini anlamadım. Sizce burası abartı mı?